Herkese selamlar. Piyasaları ve ekonomik gelişmeleri değerlendireceğiz. Özellikle Mehmet Şimşek'in bugün yaptığı açıklamalar borsa yatırımcısı için bence kritik öneme sahip. Onlar üzerinden ilerleyeceğiz ve piyasalara etkisi olabilecek diğer haber akışları neler bir göz atacağız ve çok uzun olmayan özet bir videoyla analizlerimizi paylaşacağız. Hemen başlayalım Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla. Demiş ki, kolaycı para kazanma yolları risklidir. Birileri yüksek getiri vaat ediyorsa mutlaka bilin ki o son derece riskli bir faaliyettir. Tüyolarla hareket etmeyin. Geçen gün size bir video yapmıştım. En büyük yatırım tüyosu. Tüyoculardan uzak durun diye bir açıklamam vardı. Benzer bir şey ve doğru. Bilgiye ve analize dayalı yatırım kararları verilmeli. Son derece doğru. Finansal okuryazarlık toplumun tüm kesimleri için son derece önemli. Algı bu yönde olabilir ama borsa oyun alanı değil. Bakın bu çok önemli. Meali nedir? Şu an oyun oynanıyor. Manipülatif hareketlerle ilerliyor. Bakın buradan düşüşler olursa ve para kaybederseniz aman ha bu bizim suçumuz değil, bizi suçlamayın, SPK'yı suçlamayın. Siz doğru kararlar alıp doğru yatırımlar yapın. Tercih size ait. Oyun oynamayın demek istiyor. Ve borsanın bugüne kadar geldiği seviye ve nasıl geldiğine dair aslında işaretler de barındırıyor. Günlerdir, haftalardır uyarıyorum sizi ve aslına bakarsanız son aşamada Mehmet Şimşek'in bu açıklamaları da bence önem arz ediyor. Dikkate almak gerekir. Şimdi bununla birlikte başka neler söylemiş? Vatandaşlarımızın kaynaklarını heba etmesini değil, sermaye piyasalarına yönlendirmesini tercih ederiz. Tabii ki tercih edersiniz. Sermaye piyasalarının gelişmesi önemlidir hakikaten. Bir ülkenin şirketlerinin, reel sektörünün gelişimi için, daha ucuz kaynaklar bulabilmesi ve yatırıma yönlendirebilmesi için. Evet, kabul. Bu şirketler büyüdükçe yatırımcı da büyür. Bu da güzel bir şeydir. Fakat bu şekilde mi? Yani tamamen her gün ya da birkaç günde bir gelen haber akışlarıyla itilen, borsanın geneline hiçbir zaman yayılmayan, manipülatif hareketlerle, haber akışlarıyla yükseltilen bir endeks var. Ve bu sadece bugüne özel değil. Genellikle Türkiye'de bu böyle oluyor. Sığ bir piyasa oluyor ve bir takım aktörler istedikleri gibi piyasalarda istedikleri oyunu kurguluyorlar. Ve bunun sonunda altta kalan hep bireysel yatırımcı oluyor. Elbette ki bireysel yatırımcıya da düşenler var. Daha bilinçli hareket etmek, tüyoculardan uzak durmak durumundalar. Bununla birlikte bilinçli hareket edeni bile zor duruma sokan, onlara bile kazandırmayan bir yapı mevcut. Kimlerin manipülasyon yaptığı, kimlerin hangi tahtalarda ne işlem yaptığını SPK bilmeyecek değil, Borsa İstanbul Yönetimi bilmeyecek değil. Herkesin piyasada konuştuğu isimleri onlar da biliyorlar. Göstermelik bir takım cezalarla veya kişilere işte yasaklarla bu işleri çözemezsiniz. Gerçekten anlamlı bir şekilde kuralların netleşmesi ve manipülatif ataklara izin verilmemesi gerekir. Bu önemli. Mesela dün bankacılık sektörü bir haberle tavan yapıyor.
Bir takım holdingler tavan yapıyor. Bugün ise eksi de. Şimdi böyle bir rally ortamı, böyle bir güven veren piyasa olmaz. Yani bunun ne olduğu çok açık ortada. Olan küçük yatırımcı oluyor. Dolayısıyla buraların düzenlenmesi ve doğru denetlenmesi gerekir. Borsa rekorlar kırıyor. İşte bir şekilde endeks mühendisliği bir yere taşınıyor. Orada BIST %61 tane hisse negatif kapatıyor. Şimdi sürekli bir vurkaç piyasası, yani alsat piyasasına çevriliyor. Bunları körükleyen işte sosyal medyadaki isimler de belli, kanallar da belli, piyasada bu işlemleri yapanlar da belli. O zaman buralara gerçekten önlem almanız gerekir. Bunu da unutmamak lazım. Yani kaybeden hep küçük yatırımcı oluyor bu noktada. Doğru bir tanımlamayla, gerçekten kural setiyle ilerlemek lazım. Ama ekonomi politikalarını da destekleyecek şekilde bir borsa hareketi de olduğunda bunun da açıkça ortaya konması ve piyasanın kendi dinamikleriyle ilerlemesine katkı sağlayacak düzenlemeler yapılması gerekir. Şimdi burada sağlıksız bir şekilde şişirilen bir takım hisseler, sektörler oluyor. Oraya insanlar hücum ediyor. Sonra oralarda birileri realize ediyor. İnsanlar oradan kaybediyor. Realize edenler bu sefer daha düşüklere geçiyor. Onları toparlıyor. Orada kaybeden biraz yükseldikten sonra diğer taraflara geçiyor. Orada da kaybediyor. Şimdi elbette ki bu yatırımcı bilinciyle de alakalı, finansal okuryazarlığın artmasıyla da alakalı bizler de bu yayınları yapıyoruz. Ama en azından piyasa ilerlerken kimlerin bu manipülatif haberleri yaydığı veya bu atakları ortaya koyduğu ortaya net konularak küçük yatırımcı bence korunmalı. SPK bunun için var zaten. Bunu da tekrar belirtmiş olalım. Koç Holding'den mesela dünkü hareketlerle alakalı açıklama var biliyorsunuz. Yapı Kredi'nin satışıyla alakalı. Haberlerde işlem detaylarına ilişkin verilen bilgiler gerçeği yansıtmamaktadır. Buyurunuz. <clears throat> Şimdi diğer piyasayı etkileyebileceğini düşündüğümüz hani demir çelik sektörüne yatırım yapanlar varsa biliyorsunuz demir çelik şirketlerine kesilen cezalardan bahsediliyordu. Ereğli'den açıklama var. İlgili haberlerde bahsi geçen şirketler arasında şirketimiz ve bağlı ortaklıklarımız bulunmuyor demiş. Yani bizimle hiçbir alakası yok demiş. Yine sektörel bir bilgi verelim. Avrupa Birliği'nde otomobil satışları Nisan'da hızlanmaya başladı. Bu da en azından hangi sektörlere yatırım yaptığınızı bilmiyorum ama bir bakış açısı geliştirmesi açısından önemli bir veri. Yellen'ın açıklamaları var. ABD Hazine Bakanı'nın. Bu önemli, kritik öneme sahip bence. Diyor ki Rusya'ya yönelik yaptırımlara yönelik Türkiye, Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri Rusya'ya yönelik yaptırımları endişe verici şekilde ihlal ediyor. Bunlar bu üç ülkeyi saymış, bizim ülkemizde aralarında var. Dolayısıyla buralardan sonraki süreçte bir şeyler çıkar mı çıkmaz mı bilmiyoruz ama en azından bir haber olarak kenarda bulunsun.
Yine küresel siyasete baktığımızda Avrupa ülkelerinin böyle peşi sıra Filistin'i devlet olarak tanıma kararlarını açıkladığını gözlemliyoruz. Günaydın, geçmiş olsun. Gazze'de işgal edildi. Kalmayan küçücük bir Filistin toprağı oluştuktan sonra insanlar ölüp göçe zorlandıktan sonra, katliamlardan sonra tanısan ne olur, tanımasan ne olur? Bu birinci bacağı. İkincisi şu, bayram değil, seyran değil. Bu kadar ülke bir anda topyekün tek bir yerden tuşa basılmış gibi neden kabul etmeye başladılar? Yine Netanyahu üzerinden İsrail'i bir takım yerlere kışkırtma ve oradaki Orta Doğu politikasını şekillendirme, bir tasarım ortaya koyma projesi mi var? Onu da ilerleyen günlerde izleyeceğiz. Ama şu bir net bir bilgi bana göre ya da net bir bakış açısı diyelim daha doğrusu. Bu sene özellikle küresel jeopolitik riskler önceki senelere göre çok daha fazla olacak ve belirsizlikler hep böyle piyasaların üzerinde bir kara bulut gibi kalmaya devam edecek. O yüzden hep portföyü ona göre şekillendirmek gerektiğini ve alternatifli olmak gerektiğini ifade ediyorum. Dün mesela borsadaki bu coşku, bankacılık endeksi, Yapı Kredi, Koç Holding hikayesi oluştuğunda çıktım size bir uyarı videosu çektim. Dedim ki hani doğru analiz, bilgi ve analize dayalı doğru şirketlere yatırım, ondan sonra sabır ve işte alternatif varlıklar bulundurmak, portföy çeşitliliği, kenarda nakit de bulundurmak, tüyoculardan da uzak durmak. Sanırım Mehmet Şimşek de bizim yayınlarımızı izliyor veya danışmanları benzer şeyleri o da söylemiş. Ha, doğru söylediğinde de doğru demek lazım. Doğruları ortaya koymuş ama bu doğruları sözlü olarak ortaya koymaktan ziyade ekonomi politikalarındaki gibi pratikte karşılığını görmemiz gerekiyor. Bunu da ifade etmemiz lazım. O yüzden borsaya ilişkin tabii değerlendirmeleri yaparken hepinizin tabii ki arzusu şu: daha çok kazanmak. Hepimizin arzusu o. Ama daha çok kazanma arzusuyla hayale kapılıp gerçeklerden koptuğumuz zaman bu sefer eldeki varlığı da kaybetme olasılığımız ortaya çıkıyor. Yani dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmamak lazım. Önce koru, nakit varlığın varsa mutlaka her dönem fırsat karşına çıkacaktır. Yani herhangi bir trendi sonuna kadar başından sonuna yakalayamayınca küçük yatırımcıda bir panik oluşuyor. Eyvah diyor, işte kaybediyoruz. Hemen bir yerlere girelim ve paramızı koyalım. Ama genelde yukarıdan yakalanıyor. Sonra piyasa aşağı gidince panik yapıp aşağıdan satıyor. Sonra piyasayı birileri tekrar altlardan toplayıp yukarı götürdüğünde aşağıdan sattığını yine yukarıdan alıyor. Yani bu döngüyü kırabilirsin. Nasıl kırabilirsin? Açgözlü olmazsak kırabiliriz. Çok açık konuşuyorum. Yani makul seviyelerde kademeli alım, kademeli satım, full işlem yapmadan kırabilirsiniz. En azından piyasada hareket kabiliyetiniz olur. Düşüşlerde de yükselişlerde de.
Tabii bunu anlattığımızda bu benim anlattığım perspektif bir anda sizin paranızı uçurmaz ama kaybettirmez. Kalıcı, sürdürülebilir bir kar yaratır. Bu tabii tercih meselesidir. Para sizin paranız. Yatırımı siz yapıyorsunuz. Kazanan da kaybeden de sizsiniz. Ben kendi bakış açımla bildiğim doğrulara göre size yorumlarımı yapıyorum. Umuyorum da faydalı oluyordur. Buradaki temennim şu: bu ülkenin insanı zor kazandığını kolay kaybetmesin. Birileri zaten hep kazanmaya devam ediyor. En azından bireysel yatırımcı da buradaki birikimlerini, tasarruflarını kaybetmeden ilerleyebilsin. Unutmayın ki piyasada hiçbir zaman fırsat bitmez. Ben bunu hep söylüyorum size. Bazı dönemlerde düşüşlerde ve yükselişlerde panik yapıyorsunuz. Şimdi bütün varlığı oraya koyduğunda da bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Daha yukarı gitme potansiyeli varken bu sefer panikle stres altında daha erken satıyorsun. Çünkü bütün paran orada, risk altındasın. Bu da ayrı bir hikaye. Düşerken de bütün paran varsa panik halinde zararına veriyorsun. Belki tekrardan toparlama olasılığı varken. Bunu yönetebilmek sizin elinizde. Hep ne diyoruz? Bunu çeşitlendirerek yönettiğinde ve alternatif varlık bulundurduğunda piyasa seni yönetemez, kullanamaz. Manipülatörler senin duygularınla oynayamaz. Sen piyasada istediğin gibi rahatça, stressiz bir şekilde hareket edebilirsin. Bu senin elinde, tabii ki tercih sana bağlı. İlave ekstra haber akışları olursa sizlerle tabii yeniden paylaşmaya çalışacağım. Ama bizlerin yaptığı uyarılar, Mehmet Şimşek'in ortaya koyduğu bu uyarılar dikkate alınmalı. Borsa bir oyun alanı değil, yatırım alanı, yatırım mecrası ve dolayısıyla da şunu da düzeltelim, mikrofonum düştü. Ve dolayısıyla da sağlıklı, bilinçli getiriler elde edebilmek için sağlıklı, bilinçli adımlar atmak gerektiğini unutmayalım sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Yorum yazarsanız ve beğenirseniz de güzel olur. Bununla birlikte sosyal medyada da Instagram ve Twitter'daki paylaşımlarıma ulaşmak isterseniz Emre Sirin 82 hesaplarını takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.